Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir dondurmalık var. Lav'ın ürünü. Tanesi 2,75. Şöyle. Böyle karşımda Paşabahçe'nin kapaklı sürahisi var. Böyle gördüğünüz gibi bayağı da büyükmüş. Kapağı da varmış üst tarafında bu şekilde. Paşabahçe'nin ürünleri hep kalın oluyor. Bu da kalın. Fiyatı 13,95. Bu sırada çok tatlı meşrubat bardakları görüyorum.
Elif hadi.
Bu da kaktüslü böyle bu şekilde. Aa, <laughs> dünyalı böyle. Limonlu. Gayet güzel desenler de var. Şurada bir de arılı gördüm. Evet, bu gördüğünüz meşrubat bardakların fiyatları 4,5 lira arkadaşlar. Burada yastık alezi de var.
Bu yastık alezi zaten.
İkili.
Ha,
Evet. <laughs> 18,90.
Öyle şimdi bundan başka yok mu? Şu arkadaşı alayım. Almamış neydi?
Masa örtüsü var burada. 140'a 180 farklı renk seçenekleriyle. Bu modeli var.
Bir de burada var. Bu ikilileri mi diyorsun yoksa bunun aynısından mı alacaksın? Bakayım onlar neymiş? Bu da emsal. Bir tava bir tencere.
Bu renk seçeneğinde de var.
Bunun şeyinden değil, bir de sapları şey onun. Plastik emaye şey. O neymiş? Demir ya, o şeyli. Hatta dedi eşim bu daha uygun bir tek dedi sapları demir diye onu fiyat koymuşlar dedi. O daha herhalde uygun ya.
Evet arkadaşlar, bu masa örtüsünün fiyatı 10 lira 95 kuruş arkadaşlar.
Granit, evet, o da Bununki
Burada çift kişilik pikelerden görüyorum arkadaşlar. Bu çift kişilik pike mavi.
Doğru. Bir bu, bir bu. Şu neymiş?
Bu da pembesi. Farklı renk seçenekleriyle böyle mevcut arkadaşlar.
Yani bunun yeri daha iyi ya. Tabii onu iyi.
Bunların fiyatları tek kişilik 29.90, çift kişilik 34.90 gibi bir şey demişti görevli. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz ürün 120 lira. Şöyle kulbu var. Çok şık bir ürün. Burada bir ekmeklik var şöyle. Bunun fiyatı neydi abi?
Bakacağım.
Tamam. Bu ekmekliğin fiyatı 24,5 arkadaşlar. Burada bisküvi pasta makinesi var arkadaşlar. Daha yakından görmeniz için. Bir dakika. Şöyle çıkardım hazır bir şekilde. Bunun fiyatı 26 lira 90 kuruş arkadaşlar. Bunun içinde böyle bir aleti daha varmış arkadaşlar. Arkadaşlar burada lüks seramik tabak var böyle üçlü bir modelde şekilde 39.90. Daha bir detaylı bakmak istiyorum buna. Daha detaylı görmemiz için açtım. 39.90'mış. Evet. Böyle kenarları, çizgileri gold rengi. Kendisi mor renk. Muhteşem bir ürün. Burada bir tencere seti görüyorum arkadaşlar. Şöyle dikdörtgen kulplu.
Dur oğlum orada bekle.
Bu daha bir büyük boyutu. Bu da karnıyarık için. Bu gördüğünüz ürün 200 lira arkadaşlar. Burada Emsa'nın Ardınç granit seti var böyle ikili bir şekilde takım arkadaşlar. Bu set ise 119 lira arkadaşlar.
Burada bambu ayna masası görüyorum. Bunun fiyatı ise 9 lira 90 kuruş. Bu gördüğünüz süpürge makinesi arkadaşlar 649 lira. 900 volt.
Giriş kapısının üstüne merkezin.
Burada Kiwi'nin bir ürünü var arkadaşlar. Otomatik sıvı sabunluk. Bir yakından bakayım. Şöyle daha detaylı gösterim için. Bu ürünün fiyatı 59,90 arkadaşlar. Burada farklı renk seçenekleriyle kilimler var. Evet. Gördüğünüz ürün 7,95 arkadaşlar. Burada Paşabahçe'nin sunum şişeleri var. Tanesi 1,95 arkadaşlar. 250 ml. Bu Colorina set paketlenmiş bir şekilde açamıyormuşuz. Bu ürün oluyor arkadaşlar. Paketi de bayağı büyük. Bunun fiyatı 39,90 arkadaşlar. 6 6+1 pasta servis tabağıymış. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.